Ne diyor lan bu?
Abi sakin.
Sen biliyor muydun bana?
Bu akşam öğrendim.
Anlat. Anlat bak deliriyorum.
Tamam.
Tansiyonum çıkıyor, anlat.
Anlatacağım abi, anlatacağım. Gülendam bu akşam oraya annenle görüşmeye gitmedi. Bir adamla buluştu.
Lan daha geliri ne kadar oldu? Ne ara buldu bu adamı, ne ara hamile kaldı? Sen neredeydin bunlar olurken Vefa?
Abi,
Vefa, sen böyle bir şey bilip nasıl bana söylemezsin, nasıl gizlersin benden?
ben senden bir şey gizlemedim abi. Ben de bu akşam öğrendim. Daha bu akşam söyledi adam hamile oldu.
Adam ne dedi?
Eline para sıkıştırdı. Yarın bu bebekten kurtul dedi.
Para ha? Kim lan bu herif? Kim? Sana sabaha kadar süre. Sabah o herifi ağlayan kayaya getir.
Aşkım, bir tanem. Ya nasıl özür dilenir böyle bir durumda da ben senden hiç bilmiyorum ama bu İstanbul'dan düğüne gelecek arkadaşlarım var ya benim. Kaza yapmışlar. Ya bir taraftan da ne fark eder aşkım, delireceğim, kafayı yiyeceğim, inanamıyorum. Ne diyeyim ki ben seni kendi kınamızda yalnız bıraktım ya. İyiler bu arada, yani iyiler merak ettiysen. Ama yani bunun yakınları gelene kadar ben mecbur burada kalacağım aşkım, ben İznik'teyim. Bir tanem. Kırılma bana olur mu çiçeğim? Çok özür diliyorum bir tanem, seni çok seviyorum. Ne yapacağım lan ben? Nahide abla. Kusura bakma iyiyim, yok bir şey yani merak etme.
Mert Çakır.
Evet. Kim soruyor?
Kalk kalk. Gel gel gel. Ne yapıyorsunuz ya? Klostrofobim var benim.
O ne lan?
Bela mısınız siz? Ha? Avukatım ben. Ben avukatım.
Kes lan!
Kimsin sen? Ne istiyorsunuz benden?
Benim adım Gülcemal. Sen de bacımı hamile bırakan şerefsiz oluyorsun. Lan haysiyetsiz şerefsiz. Kızı üzdün, kırdın, rencide ettin. Bir de ölümüne sebebiyet vereceksin ha?
Bakın beni yanlış anlamayın ama ben onun sizin kardeşiniz olduğunu nereden bilebilirim? Ben bir kardeşi olduğunu da bilmiyorum zaten. Ya yalan bana söylendi yani. Ben tanımıyorum, etmiyorum. Öyle bir gecelik bir şey oldu yani sadece.
Lan haysiyetsiz köpek. Benim bacımı kolları batacağım mı belli mi lan? Haysiyetsiz şerefsiz.
Gerçekten benim bir suçum yok. Ben bir umut vermedim ki.
Lan kes! Lan bebeği de tek başına mı yap? Bak oğlum, oğlum. Ben konuşacağım. Sen dinleyeceksin.
Sıcak.
Yediğim temizleyeceksin. Bak sana 3 teklif sunuyorum.
Ne? Teklifler ne?
Türkçe anlamıyor musun sen lan? Ben konuşacağım diyorum. Hemen. Şimdi burada. Allah'ın emriyle bacımı isteyeceksin benden.
Bak, ben çok iyi anladım zaten sizi de. Ben yapamam. Nişanlıyım, evleniyorum ben.
Ya seni var ya.
Dur, dur. Dur diyor, dur diyor.
Hani bir masal vardır ya. Sonunda derler. 40 katır mı, 40 satır mı? İkinci seçeneği. Bu paralar senin.
Ne oluyor ya? Ne oluyor? Ne yapıyorsunuz? Hayır! Hayır! Atmayın! Lütfen! Allah! Lütfen atmayın lütfen! Allah!
Tabii buradan çakıldığında hala hayatta kalırsan.
Üç! Üç dedin! Üç ne? Üç ne?
Üçüncü seçenekte ben vururum seni. İki kaşının arasında. Başında ağlayacakları bir mezarın bile olmaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.